Önerme nedir? Önerme bir yargı bildiriminde bulunan tümcedir. Bir yargı bildiriminde bulunması demek doğru ya da yanlış bir ifade oluşturması demektir. Doğru ya da yanlış ifade oluşturursa bir önermenin bir doğruluk değeri vardır. Önermeler yargı tümcesi olarak tanımlandıkları için dile getirilen tümcenin bir doğruluğa ya da yanlışlığa karşılık gelmesi gerekir. Örneğin Ahmet öğrencidir ifadesi doğru ya da yanlış bir değer alabilir. Doğru ya da yanlış bir değer alabilmesi demek Ahmet öğrencidir ifadesinin bir doğruluk değerine sahip olması demektir. Önermeler basit ya da bileşik olarak ayrılabilir. Basit önermeler tek bir bildirimde bulunan önermelerdir. Bileşik önermeler birden çok bildirimde bulunan ifadelerdir. Örneklersek, Ahmet öğrencidir ifadesi bir yargı bildiriminde bulunan tümcedir. Yani Ahmet'in öğrenci olup olmamasına bağlı olarak doğru ya da yanlış olabilir. Ahmet kapıyı kapat ifadesi bir yargı tümcesi değildir. Çünkü burada bir emir kipinde bir işin yapılması istenmektedir. Basit önermelerden söz edersek, basit önermeler tek bir yargı bildirimde bulunan tümceler demiştik. Ahmet öğrencidir ifadesi tek bir yargı da bulunmuş olduğu için doğru ya da yanlış olabilir. Ama Ahmet ve Ali öğrencilerdir demiş olduğum zaman iki yargı bildiriminde bulunmuş olurum. Bu tür önermeleri de bileşik önerme adını veririz.